Merhaba arkadaşlar, ben Koray Aki. Bu dersimizde e-postaların gönderilme tarihi ve geçerlilik süresinden bahsediyor olacağım. Oluşturduğunuz bir e-postayı hemen göndermeyip sonraki bir tarihte de gönderebilirsiniz. Örneğin benim bugün on beş otuzda bir toplantım var ve o saatte de bir mail göndermem gerekiyor ama o toplantı saatinde benim mail gönderme olasılığım yok. Ben bu maili daha önceden hazırlayıp bu maile gönderilme tarihini ekleyebilirim. Gelin şimdi bu işlemin nasıl yapıldığını görelim. New mail diyorum ve buradan kime gönderileceğini yazıyorum. Örneğin eğitim ikiye gönderilsin. Konusunu belirliyorum. Geç gelen mail dedim. Bu mail on beş kırk beşte gönderilecektir dedim. Ve şimdi buna bir gönderilme tarihi ekleyelim. Options'a geldim. Buradan delay, delay, delivery dedim. Ve, e, bu maile bir gönderilme tarihi eklemem gerekiyor. Diyorum ki sıfır bir sıfır dokuz iki bin on altıda saat on beş kırk beşte bu maili gönder diyorum. Close dedim. Send dediğimde bu mail saat on beş kırk beşte ilgili adrese gönderilecektir. Şimdi de göndereceğimiz bir maile geçerlilik tarihi eklemeyi görelim. Yine bir mail oluşturuyoruz. Burada bir etkinlik daveti oluşturmak istiyorum ben. Ve yine eğitim ikiye gönderiyorum. Etkinlik daveti diyorum. Bu etkinlik için bir tarih belirleyeceğim. Ve o tarihten sonra, e, etkinliğe katılıp katılmayacağı bilgisinin iletilmesini istemiyorum. Yani bu maile bir geçerlilik süresi belirtmek istiyorum. Mailimizi yazalım. on dokuz sıfır dokuz iki bin on altı tarihinde gerçekleştireceğimiz eğitim Öğretim dönemi açılış etkinliğine katılımlarınızı rica ederim diye. Evet. Diyorum ki bu maili belli bir tarihte göndersin. Yani gönderilme tarihi ekleyeceğim. Ve ee, mail sadece bir gün süreyle geçerli kalsın. Geçerlilik süresinden sonra gönderdiğim kişiler şunu bilsin ki o tarihten sonra bana geri dönüş yapmasınlar. Bu maile hem oylama düğmesi ekleyelim, hem gönderilme tarihi hem de geçerlilik süresi ekleyelim. Options'a geldim. Use Voting Buttons dedim. Custom diyorum ve oylama düğmesi kullan diyorum. Katılacağım. Katılmayacağım. Belki katılabilirim dedim. Ee, şu tarihte gönder diyorum. Hangi tarihte göndersin? Ee, ayın on ikisinde göndersin. on ikisi saat sabah dokuzda göndersin. Ve e, diyorum ki geçerlilik süresini expires after, after diyorum. Şu tarihte geçerli bitsin. Ayın on sekizinde saat yirmide geçerlilik süresi bitsin diyorum. Yani bu tarihten sonra bana kimse geri dönüş yapmasın diyorum. Close diyorum. Send dediğimde bu tarihte gönderilecektir ve e, belirttiğim tarihe kadar geçerli kalacaktır. O tarihten sonra üzerinde şöyle bir çizgi olacaktır bakın. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bir çizgi olacaktır. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde e, iletilerin yanıtlarını yönlendirmeyi göreceğiz.